İşte Hollanda'da Profesör Ahmet Akgündüz abi var ya, o bir şey anlattı. Hacdaydım dedi. Orada büyük bir Hindistanlı İslam alimiyle tanıştık dedi. İşte muhabbete başlayınca neredensin, kimlerdensin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ondan sonra o demiş ki siz demiş ne olursa olsun perişan olmazsınız. Demiş yani bu hükmü nereden çıkarıyorsun? Demiş ki Kehf suresinde hani Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam bir kasabaya geliyorlar. Açız, yatacak yer var mı diyorlar. Onlar da kovuyorlar. O kasaba halkı bunları sahiplen ne yemek veriyor, ne yatacak yer gösteriyor. Kovuyorlar. Şimdi tam böyle kasabanın çıkışında böyle yıkılmak üzere olan bir duvar görüyor Hızır Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam diyor gel bana yardım et, şu duvarı sağlamlaştıralım diyor. Sağlamlaştırıyor. İş bittikten sonra Musa Aleyhisselam itirazını yapıyor. Yani o zahir ilimlerin sultanı, öbürü de batıni ilimlerin sultanı. Şimdi o zahiri anlamıyor ya diyor bunlar bizi kovdular, yemek yatıya vermediler. Hiç olmazsa diyor biz bu işimizden dolayı bir ücret talep etseydik onlardan. O şey diyor ki Hızır Aleyhisselam, bu duvar iki tane yetime ait. Bu yetimlerin babası çok salih bir insandı. Allah onun evlatlarını perişan etmemek için ikimizi diyor bize burada inşaat yaptırdı, duvar tamir ettirdi. Çünkü onun babası salihti diyor. Diyor ki aynı diyor sizin memleket Osmanlılar da diyor çok salih insanlardı. Allah o dedelerinizin babalarınızın yaptığı hizmet hürmetine evlatlarını perişan etmeyecek. Ama diyor sizde bir problem var demiş. Nedir demiş? Eski zamanda demiş bir avcı hayvan avlarken bir tane aslan vurmuş. Bir bakmış kenardan yavrusu çıkmış. Adam mahvolmuş. Eyvah demiş bu yavrusu varmış da ben ne yaptım? Bu sefer almış yavru aslanı, çiftliği varmış adamın, çiftliğine götürmüş. Çiftliğinde de sade koyunlar var. Tabii o yavru aslan koyunlarla beraber büyürken kendini koyun zannediyormuş aslan. Meğlemeye çalışıyor ama meğleyemiyor. Biraz büyüyünce böyle yeleleri çıkınca böyle biraz büyüyünce e, koyunların alimi en yaşlısı almış bunu bir dere kenarına götürmüş. Demiş ki sen koyun değilsin. Sen aslansın. Yok demiş ben koyunum. Yok demiş sen aslansın. Yok ben koyunum. Ya demiş bak şu görüntüne. Sana bak bana bak. Bende var mı öyle yele? Sen aslansın. Yok ben koyunum. Ya demiş şöyle bir gerin geri dön. Bir bağır demiş bakayım ne olacak. Gerinmiş ki hiç hayatına şey yapmamış ama bir bağırınca öyle bir gümbürtü kopmuş ki bütün koyunlar kaçmış. Demiş bak sen aslansın. O zaman kabul etmiş. Ya demiş size diyorlar siz aslansınız. Siz diyoruz biz koyunuz. Ya etme eyleme. Yok biz koyun. Ya diyor bir ayağa kalk şöyle bir gümbürde. Gör bak hepsi nasıl kaçacak. Senin aslan olduğun ortaya çıkacak. Abi aslan olduğumuza inanmamız <laughs> lazım biz. Yoksa daha çok meleriz yani. Tutarlar cart kafayı keserler yani.